Normalde yapmıyorum böyle hareketler.
Bak bak hatalı olan
Kameram burada zaten açık. Yo, benim sinyalim açık, sıkıntı yok. Ona resmi merciler karar verecek kimin hatalı olup olmadığına da.
Dayı araba çalışmıyor biliyorsun değil mi? Araba çalışmıyor. O yüzden geçtiler. Geri zekalı ya. Laf ediyor abi. Adam kırmızıda geçti diye laf ediyor. Çalışmayan arabaya.
Merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Allah iyilik versin. Mototaş'a gidiyoruz. Rodaj bakımını yaptıracağız. Bugün motorum gördüğünüz gibi 936 kilometreye geldi. Bu seferlik böyle oldu. Ne yapalım? Burada kaldım ben. Sinyal verdim sola da haklısın.
ne yapıyorsun?
Sola sinyal verdim. Aslında mesafe vardı da görmediniz herhalde.
Ne sinyalini verdin ya?
Sinyal verdim. Problem yok. Arabanıza bir şey olmadı. Sinyal verdim hocam. Çıkılacak yer. Frene basabilirdin.
Bu ne? Bu ne abi?
Hocam ben zaten sinyal verdim çıkarken.
Ya bana atladın yola.
Frene basabilirdin. O yola atlamadım. Kamera kaydı var. Tamam, gel sağa. Tutanağınız var mı yanınızda?
Böyle bir şey yok. Allah'ın boyası araba abi.
Abi benim de motorum sıfır gerçekten de. Ben normalde hayır bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Ya abi çıkılacak. Bak bakma sen abi, böyle bir şey olmaz ya.
Sen haklısın zaten. Dedim ya sana sen haklısın diye.
Ya elim ayağım titriyor, böyle bir şey olmaz ya. Bak o kadar frenledi durdu araba, yine de çıkıyorsun.
Abi benim de şey değil. 4 tane ayna var.
Ben buna ne yapayım abi bak. Arabayı tutanağa koyduk.
Yo haklısın, doğru söylüyorsun.
Yani satacağız. Ben bunu nasıl satayım böyle ya? Ya bana da yazık günah ya.
Yo haklısın abi, doğru söylüyorsun. Yazık ya vallahi doğru söylüyorsun.
Çıktın orada bak, olmayacak şey. Kameranı da aç. Bak bak hatalı olan sensin abi.
Kameram burada zaten açık. Yo benim sinyalim açık, sıkıntı yok. Ona resmi merciler karar verecek kimin hatalı alıp olmadığına da.
Öyle bir şey yok abi. Sen burada hatalısın. Çıkılmayacak noktada çıkıyorsun. Otobüsü bekleyip ilerleyeceksin orada. Orada bir sollama yapılmaz abi.
Şimdi ben zaten sigortacıyım. Sigortacıyım normalde. Şimdi mesele o değil. Ben zaten sana manevi olarak sen haklısın diyorum da resmiyete, resmi hukumlar, kurumlar karar verecek. Yo ben de üzüldüm. Gerçekten üzüldüm yani.
Ya vallahi canım Abi yapma.
Abi yanmaz olur mu? Doğru söylüyorsun. Mal kolay alınmıyor yani.
Yanlış anlama. Yani orada hani ben kul hakkına önem veren bir insanım.
Ben de çok önem veriyorum. O yüzden ben kaçabilirdim yani.
Ben eğer hatalıysam bak Allah bana bunu yedirmez.
Gidelim şuna. Ben seni gel. Vallahi hakkını helal et. Çok özür dilerim. Şey, hatalı hatasız önemli değil dediğin gibi şunu halledelim ama bu çünkü yazık günah arabaya.
Gel gel gel.
Bir değil, iki değil, üç değil. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, 4,5 hiç değil, tam tamına 5.
Nerede? Bu muydu?
Sen ışıkta niye geçiyorsun? Oradaki ışıkta niye geçiyorsun sen? Niye geçiyorsun ışıkta? Ben burada ölsem sen mi kurtaracaksın beni?
Ne anlatıyorsun ya?
Lavuk ya.
Aptal ya.
Annesi var yanında bir de a**ım ya. Çocuk var a**ına koyayım arkada.
Sen geliyorum. Geldim kanka, seni yalnız bırakmadım. <laughs>
Geldim işte. <laughs> Ceza mı yedin salak?
Kanka dur, nerede?
Şurada şurada.
Abi bunu kaldırıyorsun. Bunun yeri neresi?
Burası.
Burası. Yaptığın şekilde olmayacak. Tamam mı? Bu şekilde olmayacak.
O onu biliyor zaten abi.
Aynaların.
Ha, ayna yok.
Hiçbir şey yok.
Bir de size aynasız diyorlar abi.
Dikkat edin.
<laughs>
Diyorum ki buraya takacağım, bakıyor ne var diye. Sağa sola bakıyor. Allah'a emanet. Neyse.
Sakat abi, sakat, boş ver.
Okuldan artık bir şey çıkarsa ağlarım yani.
Bir şey yok. Ben kalacağım motoru, sen git.
<laughs> Hadi çabuk çabuk. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Oğlum ne diyeceğim, beni 2 dakika okula at lan, ben geç kaldım iyice.
Götün donar ama.
Ne?
Götün donar, mahvolursun.
Lan bir şey olmaz, geç kaldım. Donayım ama hiç fark etmez, bu sınav benim için çok önemli. Çok çok önemli oldu.
<laughs> İyi sen bilirsin, atla.
Tamam.
Ne oldu? Ben oldu bana usta.
Bir şey yok lan. İyiyim oğlum. Sınava
<laughs>